Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Baby Secret açacağız. Şimdi hemen açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Baby Secret'ımızı açtık. İlk şu, şu arayan tatlı bebekten başlayalım. Ve arkadaşlar bir şimdi, şimdi de dok Baby Secret doktorumuzu çıkartacağız. En sonunda bunu, bunu da açtıktan sonra bu, bu küvetin içine su döküp cinsiyetlerini öğreneceğiz. Bezlerinin renginden. Ve beşi, beşi de böyle sallanabiliyor. Bebeğimizi içine koyup bir deneyelim. Ve şimdi, şimdi, şimdi de sürpriz, sürpriz olan Baby Secret çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, ne çıkacağını ben çok merak ediyorum. O yüzden hemen hızlıca açıp bakmak istiyorum. Sen buradan buradan yap, yapacağız. Ar, böyle katmanıyla açtık. Şimdi şimdi bu bebeğimizin şey bu böyle, böyle bir be, bebek çıktı arkadaşlar. Ve bu burada ve listesi var. Buradan listesinden hemen bebeklere bakarım. List, listesinde çok tatlı bebekler gözüküyor şöyle. Ve arkadaşlar şimdi de bebeğimizi açtık. Cinsiyetini öğrenmek için bu küvetin içerisine su koyacağız. Arkadaşlar şimdi de suyu doldurduk ve bebeğimizi işi, içine sokacağız. Biz birkaç saat suyun içerisinde beklemesi gerek ki cinsiyetini öğrenmemiz için. Yavaş yavaş mavileşiyor. Bebeğim, bebeğimiz erkek çıktı arkadaşlar. Böyle. Bezi, bezi mavi olunca erkek oluyor ve bezi, bezi pembe olunca da kız oluyor. Ve abam, abam da bundan vardı ve abamınki pembeydi. Benimki mavi çıktı. Çok değişik. Şimdi arkadaşlar bunu öğreneceğiz.
Pembe. Arkadaşlar şu bu bu bebeğimizde bezi pembe çıktı. Bu bebeğimizde kız ve erkek çok tatlı değil mi? Arkadaşlar şimdi bu tatlı ağlayan bebeğimizi sokacağız. Şu anda arkadaşlar hafif hafif mavileşiyor. Bu bebeğimiz de erkek çıktı. İki, bir, şu anda bu setten bir, bir kız bir ay bir, bir kız iki erkek çık, çıkmış oldu. Bu ayrıca çok güzel beşiği sallanabiliyor. Doğum doğum tarihinde de doğ, ne zaman yeri yeri ne zaman yarını ve adını yazacağız. Üç tane doğum sertifikamız var arkadaşlar. Adlarını düşününce yazacağız. Ve siz de siz de beğendiyseniz bu seti arabilirsiniz. Görüşürüz.